Diyarbakırspor üçüncü lig yolunda ilk engeli aştı. BAL dördüncü Bölge üçüncü Grupta deplasmanda Bismil yirmi bir Spor'u son dakika golüyle mağlup ederek grup birinciliğini garantiledi ve play-off'a kaldı. Yeşil Kırmızılı takımın çeyrek finaldeki rakibi Bağlar Belediyespor veya Batman yetmiş iki Belediyespor olacak. Diyarbakırspor, üçüncü lig yolunda ilk aşamayı başarıyla geçti. beşinci hafta maçında Bismil yirmi bir Spor ile deplasmanda karşılaşan Yeşil Kırmızılı takım üç puana son anlarda uzandı. Hasan Malama'nın doksan artı altıncı dakikada attığı golle bir sıfır kazanan Diyarbakırspor puanını on üçe çıkararak grup birincisi olup bitime bir hafta kala play-off'a kalmayı garantiledi. Grupta oynanan diğer maçta Çınar Belediyespor, deplasmanda Silvan yirmi bir Spor'u dört iki mağlup etti. Grupta son hafta maçları yirmi yedi Haziran Pazar günü oynanacak. Diyarbakırspor'un play-off çeyrek finaldeki rakibi Bağlar Belediyespor veya Batman yetmiş iki Belediyespor olacak.